Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Mısır'da düzenlenen lojistik forumuna katıldı. Açılış töreninde konuşan Uraloğlu, 2025 yılı Ekim ayında Türk limanlarından yapılan konteyner taşımacılığında Mısır'ın hem yükleme hem de boşaltmada ilk sırada yer aldığını ifade etti. Türkiye ile Mısır'ın deniz ticareti güçleniyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Mısır'da düzenlenen 2025 Orta Doğu ve Afrika Bölgesi Akıllı Ulaşım, Lojistik ve Altyapı Fuarı açılış törenine katıldı. Törende konuşan Uraloğlu, Mısır'ın deniz taşımacılığında listenin başında olduğunu söyledi. Mısır bağlantılı taşımacılık hakkında bilgi veren Bakan Uraloğlu, Mısır'ı Yunanistan ve Çin limanlarından gelen konteyner taşımaları takip etti. Ticareti güçlendirme yolunun ise taşımacılığı sağlamaktan geçtiğini dile getiren Uraloğlu, sadece olağan zamanlarda değil, olağanüstü zamanlarda da alternatif taşıma yollarımızın ve koridorlarımızın olması gerekir ifadelerini kullandı. Mısır Başkanı'nın da katılımıyla yapılan törende Mısır'ın ilk yüksek hızlı treninin deneme işletmesine başlanmasına ilişkin de yetkilendirme verildi. Törenin ardından Uraloğlu, Mısır Başbakanı ve farklı ülkelerden mevkidaşlarıyla bir araya geldi. Uraloğlu ayrıca başta Türk firmalarının standları olmak üzere fuar alanını gezerek katılımcılarla bilgi alışverişinde bulundu.